Now that is 100.
What? Wanna go get something to eat?
Bunlar şey. Araba kaydı.
Arkadaşlar.
Araba kaydı abi. Tekerler kaydı abi.
Geç.
<laughs> Ne oluyor abi?
Kalk.
Ne oluyor abi?
Kalk lan. Gel lan.
<laughs> Abi dur lan.
Arkaya, arkaya dur. Arkaya.
Abi arkadan yapma lan.
Kavga etme. Kavga etme. Kavga etme.
Abi arkadan olmasın bari ya.
Hayır.
Abi önden olsun ben.
Kesinlikle. Gel ellerini ver.
Abi çok sıktın. Çok sıktın reis. Aman diyeyim abi, arkadan olur mu bu iş ya?
Olmaz abicim, sen aynen böyle.
Abi ben şınav nasıl çekeceğim?
Abi hemen otur.
Abi şınav nasıl çekeceğim?
Bir dakika.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Ne yap? Gel lan buraya.
Abi dur dur.
Ne yapıyorsun?
Şınav nasıl çekeceğim abi?
<laughs> Sen bir dakika.
Allah kahretsin. Abi ya.
Sen şimdi niye yapıyorsun bunu?
Abi ne sıktın sol tarafı ya. Abi.
Öyle öyle kalacak.
<laughs> Ha.
Bak öyle kalacak. Niye bunları yapıyorsun sen?
Abi sen beni sal.
Yok sen
Ben böyle bak şınav bile çeker. Önden yapsaydım bari. <laughs> Bir dakika yalnız şu an halime bakın abi. Adamı yapmış. Abi çok zor bir durum.
kaçma lan. Kaçma, nereye gidiyorsun?
Dur abi.
Kaçıyor bak bak kaçıyor.
<laughs> Hiç kelepçe yemedim hayatımda.
Hiç yemedin mi?
Taktım ama taktığım oldu abi.
Ondan mı? <laughs>
<laughs>
Taktım oldu. Ama sen yemedin.
Taktım. Yok hayır.
İşte bu ilk olsun.
Taktım abi ama.
Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bizim sormamız gereken...
<laughs> Abi su versene bana biraz.
Tamam vereyim.
Su ver abi Allah'ını seversen.
Ver abi. Allah. Kahve de iç.
Böyle polis. <laughs> Yok yok kahve bitti.
Yok kahve. Biz efendi polisiz. Tutukladığımız herife de yani biz yardım ederiz. Şimdi aynen şimdi bir dakika bir dakika bunun sorusunu soracağız.
Tutukladığınız yerime yardım ederiz dedi.
Bu ne zamandı? Kimin aracıydı bu?
Abi bu aslında ben değilim.
Kim bu?
Abi benim <laughs> dublör abi, dublör mü derler?
Senin dublörün, tamam. Peki bunu yapmanın sebebi ne?
Bu abi bir sene önce.
Bir yıl önce. Sebebi neydi? Bunu neden yaptın? İnsanlar, öteki insanların hayatını neden tehlikeye koydun?
Abi araba yok orada.
Fark etmez. Kurallar şey demiyor. Orada araba olacak, olmazsa beleş olduğu zaman yasa dışı demiyor. Kurallar diyor ki you can't do it on a state highway diyor. Ha. Yani yapamazsın caddelerde.
Abi highway değil.
Highway yasalar arasında herhangi bir yol highway'dir.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Yani <laughs> şey yapma. Neden insanların hayatını tehlikeye böyle koydun?
<laughs> Abi hayatımda böyle bir şey olmadı ya, baksana. Şuna bak abi ya. Abi şimdi bunun işi bu entertainment abi.
<laughs>
Bu entertainment abi.
Arkadaşlar salayım mı?
Ya chat Allah'ın seversen salsın ya.
Biz chat'i dinleyeceğiz abi. Chat siz söyleyin. Salalım mı yoksa bunu ifadesini mi alayım?
Abi böyle bir şey yapacağımı bilseydim bir şınav çekerdim, pumplanırdım, ondan sonra şey yapardım valla.
Bu şimdi nezarete gidecek ya, şınav da çekemedi. Nezaretteki o büyük adamlar bakacak, bunda iş yok.
<laughs> İyice sıkıntı ondan sonra.
Tamam. Lan, salalım ya.
<laughs> İnşallah anahtarı biliyordur abi nerede olduğunu. <laughs> Abi o çekmeceleri almadın bizi ya.
Pardon, başka bir şey çıktı. Bu benim junk drawer.
Sol tarafı da bir sıktın abi. Vallahi bak.
Biliyorum biliyorum, gördün mü?
Bak bak göreceksiniz şimdi bak. Yemin ediyorum eziyet etti bize ya. O ne abi, dur bir de şok atma Allah seni.
Biber gazı sıkı. Otur lan buraya.
<laughs> Tamam tamam. Dur bir de şok atacaksın ya.
Biber gazı yapacağız. Vallahi anahtar nerede arkadaşlar? Bulamadım. Allah Allah, anahtar nerede ya?
Hayda. Hayda.
Ulan anahtarı biz nereye koyduk?
Abi bunu peki ben abi şeyde yapamam ha. Öne de alamam bunu.
Yok, sen büyük bir adamsın.
Alamazsın değil mi?
Ya çok flexible olanlar yapabiliyor.
Bazı olanlar alır. Şöyle falan bir de alabilir bazıları değil mi?
Oo, onu ben oraya görmedim de buradan gördüm böyle alttan alt. Arkadaşlar eli anahtarı bulamadık ya. Anahtar gitti. Allah Allah, anahtar.
Abi şu işi bul ya. <laughs> Abi şunu yapma bize.
Şaka yapıyorum lan, burada
<laughs> Şaka yapıyorum diyor hala çekmeceleri bak. Bakayım abi şunu. Abi nasıl bir anahtar ya?
Anahtar. Anahtarı. Arkadaşlar işte bak.
Oh Allah'ıma çok şükür.
Size bir dakika şeyi göstereyim. Size ben şeyi nasıl çıkartıyorum? Bir dakika tam ekran yapayım. Tam ekran yapalım. Size ben no tricepsler.
Trisepsler de iyi duruyor ha.
Oo, bana bak, bana bak, bak bak. Aa, kola bak ya, kola. <laughs>
<laughs>
Bir dakika. İşte arkadaşlar bak. Kelepçeyi böyle çıkartıyoruz. Ben size aslında çıkartış şeyini göstereceğim.
Çıkar şu anda bir tutorial oldu şu anda.
Aynen bir soru yapacağım.
How to uncuff somebody.
How to remove. <laughs> Evet.
<laughs>
Spread your feet.
Evet abi.
Wide, wider, wider.
Abi ne kadar abi daha çok.
And toes out, toes out, toes out, toes out.
<laughs> Tamam abi.
Arkadaşlar bu şekilde çıkartıyoruz. Ben mesela şunu çıkartacağım. Anladın mı ilk başta?
Tamam abi.
Bend at the waist for me.
Abi bu nasıl bir çıkartma?
<laughs> Ciddi söylüyorum ben.
<laughs> Nasıl çıkartma?
<laughs> Ciddi.